Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Devrim Özdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pancarlarımıza taban ilacı atıyoruz. Ekmeden önce tabanına atacak olduğumuz ilaç. Şöyle maskemizi takalım. İlacımız bu arkadaşlar. Amarok 565 SC. Pancar için özel olarak üretilen bir ilaç. Şöyle şu şekilde. Sadece pancara atılan bir ilaç. Şöyle eldivenlerimizi takalım. Şöyle kapağımızı açtık. Arkadaşlar biz bunlara ilaç diyoruz ama bu aslında ilaç değil. Zehir. Yabancı otlar için zehir. Yani ilaç demek bence yanlış bir şey. Şöyle atalım. İçinde çalkalayalım güzelce. İyice çalkalayalım ki arkadaşlar İçinde ilaç kalmasın. Malum o kadar para verdik. Şöyle Amarok. Bir kutusu ile 11, 11,5, 11-12 dönümü atacağız arkadaşlar. İki kutu ilaç aldık. Zaten 23 dönüm pancarımız var. Kutunun üstünde dekara 300 milim atın deniliyor ama bölgemizdeki ziraat mühendisimiz 500 milime kadar atın dedi. Yani 500 milime kadar atarsanız daha iyi olur dedi sizin için. Ondan dolayı biz de 450 milim atacağız. Yani 450-460 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam ya 450 ya 460 milim atacağız. Şöyle olderimiz dolmak üzere. Doldu hatta.
Çok taşırmayalım. Şimdi arkadaşlar ilacımızı doldurduk. Gidelim geç olmadan atalım. İlaç bozulmadan. Gidelim tarlamıza atalım. Evet arkadaşlar. Şöyle tarlamıza geldik. Şu tarla. İlaç biraz kendiliğinden karışsın diye tarla yolundan geldim. Sağa sola yatıyor ya traktör. Karışsın diye biraz tarla yolundan geldim. Karıştırıcı özelliği var mı? Bizim ilaçlamanın yok diye biliyorum. Yani bilmiyorum daha doğrusu karıştırıcı özelliğinin nasıl olduğunu. Ondan dolayı öyle kendimiz karıştıralım dedik. Pancar ekeceğimiz tarla burası. Şöyle hop inelim. Şimdi arkadaşlar bu ilacı atarken tarlanın iki tarafı da buğday. Buğdaya kaçırmamamız lazım kesinlikle. Çünkü buğdaya kaçırırsak başkasının tarlasında ürün kaybı yaşatmış oluruz. Yani ona özen göstermemiz lazım. Şimdi şu kanatlarımızı açalım. Kanatların vanalarını açalım. Ardından ilacımızı atalım. Bu ilaçlama 15 dönüm ila 10 dönüm arasında ilaç atıyor. Yani siz nasıl ayarlarsanız o duruma göre atıyor. Siz şimdi basıncını çok açarsanız 10 dönüm atar. Ama az açarsanız 15 dönüm atar. 400 litrelik bu ilaçlama. Özaslan marka. Dekara 40 veya 50 milim gelecek şekilde atacağız. Yani 40 veya 50 mililitre su gelecek şekilde atacağız arkadaşlar. Şöyle açalım. Şu an biraz bir şey kısalım ki yetsin ilaç.
Çünkü 23 dönüm pancarımız var. Burası 9, öbür tarla 14 dönüm. Şöyle sınır dibine iyi yanaşalım. Rüzgarın yönünü de iyi hesaplamamız lazım. Rüzgar da var. Rüzgar hep bu tarafa doğru. Rüzgardan uçmaması için şöyle salalım.
Rüzgar çok var. Az bir iki metre açık.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam Özden abi, tamam.
Fazla gaz verme.
Tamam.
Hem ilaç zayi olmaz hem de daha iyi.
Tamam.
Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Yan tarafta buğday olduğu için rüzgar bu yönde esiyor. Ondan dolayı sınır dibine fazla yanaşmıyorum. Buğdaya zarar vermeyecek şekilde atmaya çalışıyorum. Yani 1 metre bu taraftan gidiyorum tarlanın. Orayı pek de ilaçlamayacak gibime geliyor ama olsun, artık yapacak bir şey yok ona da. Şöyle ilaçlamamıza bakalım.
Şöyle ortadan da gittiğimiz zaman kapatmış olur herhalde burayı. Amarok ot ilacımızı 9 dönümlük tarlaya uyguladık arkadaşlar. Şu kısımda bir şey kaldı. Orayı da ilaçlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir diğer tarlamıza geldik. Buraya da ot ilacını atıyoruz. Ben şimdi bunu bir sefer daha dolduracağım. Bir defa daha atacağız. 5-5-10 litrelik bir ilaç almıştık çünkü.
Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.